Herkese selam, ben Göksel. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok çok kısa bir videom var sizler için. iPhone kullanıcıları için ekran görüntüsü almanın ve feneri aktif etmenin çok güzel ve çok yaratıcı yolunu göstereceğim sizlere. Tek yapmamız gereken telefonun arkasına iki kere tıklamak olacak ve ekran görüntüsü alıp 3 kere tıkladığımızda da fenerin açılmasını sağlayabileceğiz. O kadar basit ki inanamayacaksınız. Bence ekran görüntüsü almanın en verimli ve en kolay yolu. Çünkü bazen tuşları karıştırabiliyoruz. Fazla uzatmıyorum. Hemen ayarlara giriyoruz. Önce ayarlara girdikten sonra erişilebilirliği seçeceğiz ve dokunmaya gireceğiz. Aşağı iniyoruz. Arkaya dokun kapalı diyor. Kapalı yazan yere tıklayacağız. Çift dokunma. Burada istediğimiz her fonksiyonu buraya atayabiliriz. Ben çift tıklamada ekran görüntüsü almayı seçiyorum. Çünkü çok kolay oluyor, çok rahat oluyor. Şimdi bunu yaptık. Bir de ekstra olarak 3 kez dokunmaya da ben en çok neleri kullanıyorum? El fenerini kullanıyorum. Ama siz burada istediğiniz herhangi bir şeyden seçebilirsiniz. Şimdi telefonumuz elimizde. Arkaya iki kere tıklatıyorum. Ekran görüntümüz alındı. 3 kere tıklıyorum. Fenerimiz açıldı. Bence her seferinde böyle yapmaktan veya her seferinde buradan feneri bulup buradan açmaktan çok daha kolay. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz kullanmayı düşünüyor musunuz? Beğendiniz mi? Lütfen yorumlarda paylaşın. Ben Göksel. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.